Bırak. Kazanayım da nasıl kazanırsam kazanayım diyorsan bırak. Spor sadece bir şov, para pul işi diyorsan bırak. Yap transferi, al yıldızları, altyapı devri çoktan kapandı diyorsan bırak. Maça çıkmışım, gol atmamışım, puan kazanmamışım, bana ne faydası var diyorsan bırak. Semt takımından dünya takımı mı olur diyorsan bırak. Kadının sahada yeri yok, evde işi çok diyorsan bırak. Haksızlığa susanı, bana dokunmayan bin yaşasın diyeni hemen bırak. Bırak gitsinler. Heh. Geriye Beşiktaş kalacak. Saf ve temiz. İşte onu asla bırakma.